Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte başlıkta da gördüğünüz gibi bu şeyi modifiye edeceğiz. B R Factor B R sekiz formül arabası modifiye edeceğiz arkadaşlar. Normalde dört tane formül arabası var. Ee, böyle Okalet R seksen sekiz var, D K S D R bir var, Progen P R dört var. Ama ben bunların arasındaki en pahalı olan şu Progen P R dördü modifiye edeceğim.
Totally ditched this guy I just met.
Yani neden bunu modifiye edeceğim? Muhtemelen en pahalısı olduğu için en iyi özellikleri de bunda vardır yani. O yüzden bunu alıyoruz.
Haha, fuck you. I don't have a yeast infection.
Bu gelsin, sonra da modifiyesine geçelim. Arkadaşlar bu arada arabamız geldi ama arabayı göstermeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Şu an kanalımız otuz ya da otuz bir abone civarlarında olması lazım. Siz de eğer abone değilseniz şimdi abone olup ilerleyen zamanlarda ben otuz aboneyken bu kanala aboneydim deyip arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. <laughs> Neyse, arabamız burada. Böyle bir bildiğiniz formül arabası işte. Şimdi gaza basıp yani şey yapmak istemiyorum, spoiler vermek istemiyorum. Şimdi şeye gidelim, modifiyeciye gidelim, modifiyesine geçelim. Modifiyecimize geldik ama ben çarptım. Yani en ufak çarpmada arabanın üstü çıkıveriyor böyle. Pek sağlam değil yani. Oo. Lan takıldık. Tamam, çıktık. Şimdi gelelim modifiyesine, modifiyemize geçelim. Yine konuşamıyorum.
What miracle did you want me to perform?
Alışmışsınız artık. Alışmış. Hala konuşamıyorum ya. Alışmışsınızdır artık benim konuşamamalarıma. Bu sefer söyledim.
Good to go.
Armor takarak başlıyoruz bu arada, yirmi bin dolar.
I'll put it like this. It ain't gonna rust, okay?
Bodywork. Bodywork nasıl olsun şimdi? Yani şöyle kapalı mı güzel, açık mı? Sanki açık daha güzel duruyor ya. Açığı bastım. Frenler tabii ki önemli.
Perfect installation.
Front wings, wings yani ön kanatlar nasıl olsun? Böyle olsun.
Now that's a custom job.
Böyle güzel. Engine'a yapıştırdık. Egzoz. Zaten iki çeşit egzoz var. Ama takılır mı? Yok ya, böyle daha güzel. Livery'e sonra geleceğiz. Respray'e de sonra geleceğiz. Spoiler. Şimdi kendi spoiler'ı gayet güzel aslında. Bunlar da pek de farklı değil yani. Ya bunlara bu kadar para vermeye hiç gerek yok ya. Kendi spoiler zaten hiç değişmiyor yani diğerleriyle.
Now you can really manage those R P Ms.
Transmission'la turboyu takalım. Tekerlekler. Yarış tekerlekleri. Nasıl tekerlekler taksak? Şunu iyi gibiydi ya, yukarıda gördüm mü? Şu. Bu. Bunu taktım, güzel. Tekerlek rengine hiç gerek yok, siyah olsun.
Windows. Bu da lima olsun. Windshields. Bu neymiş? He, şu öndeki şey cam. Tamam, uzun olsun. Şimdi geldik livery'e. Yani buna ben normalde böyle reklamlı işler takmayı çok sevmiyorum. Mesela böyle atomik, böyle sprunk falan filan. Ama buna yakışır gibi. Aslında bu güzelmiş ya. Bu hiç fena değilmiş yani. Belki bunu takarız. Yani livery'siz de güzel. Ama livery gerekiyor sanki ya. Aynen, livery gerekiyor. Şimdi geldik rengine. Renk şurada. Respray. Chrome. <laughs> Hep bu şakayı yapıyorum. Neyse. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Aslında sarı efsane duruyor da. Sarı aklımıza bulunsun. Sarı çok güzel çünkü. Sarı acayip güzel. Kırmızılar da fena değil de. Ya. Hmm, bu da güzelmiş aslında da işte bunları takamıyoruz. Neyse ya, ben sarıyı yapıştıracağım. Sarı çok hoşuma gitmiş zaten. Sarı nerede? Race Yellow mu, normal Yellow mu? Race Yellow. <coughs> Tamam. Secondary'e de bunu takalım. Race Yellow burada. Güzel oldu ya. Hoşuma gitti yani. Başka şöyle bakıyorum da başka bir şey kalmadı yalnız. Buna şey takılmıyor galiba. Şöyle altına neydi onun adı ya? Neon ışıkları işte. Neyse arkadaşlar, başka bir şey yok galiba. Biz çıkalım buradan. Dışarıda görüşelim. Garajımızdan çıkıyoruz. Yani aracımızın dış görünüşü tabii ki de çok güzel oldu. Şöyle arkasında da bir kırmızı ışığı var. Ve tabii beklediğimiz gibi yani diğer arabalardan çok daha hızlı olması gerekiyor yani. Çünkü bu direkt hız için tasarlanmış bir araba. Ve evet, diğer arabalardan hem fren olarak hem de hız olarak bariz daha hızlı. Bakın şöyle göstereyim frenlerini. Bayağı iyi yani. Hiç kaymadan duruyor. Şu şey hissiyatını da vermişler yani. Formula bir kullanıyormuşsun hissiyatını da ver-, vermişler. Şöyle manevraları falan çok güzel yani. Neredeyse hiç kaymıyor. Lan neredeyse hiç kaymıyor dedikten sonra. Ve hızlanması da çok iyi yani.
Bir de bunun bir özelliği var. Boost'u var. Bunu bastığınızda bildiğiniz uçuyor yani. Yerde giden bir uçak oluyor. Ama şu önümüzdeki şeyimiz çıktı. Ya bir de şey özelliği çok iyi. Böyle bir parçası kırıldığında ya da böyle çıktığında, koptuğunda o parçanın eksikliği hissediliyor yani. Mesela şu öndeki kanatlar çıktı ya. Manevrada ee, yavaşlık, manevrada kötüleşme hemen hissediliyor. Bu arada çaktırmadan da havalimanına geldik. Burada hız testi ve manevra için gelmiştim ama şu öndeki kanat koptu. Lan! Arkadaşlar bu ne be? Saçmalama bak lan. Buranın sorumlusu siz misiniz? Lan takıldı araç. Hepsi bunların suçuydu arkadaşlar. O yüzden öldürdüm. Oha. Şöyle bir de boost basalım. Şu an peşimizde polisler var mesela, bir yıldız. Polis arabasıyla ben yarışmak istiyorum. Gidelim polis arabasının yanına. Polis arabası bey. Polis arabası bey şurada. Hadi yakalayın beni. Hadi bak, üç deyince başlıyoruz, tamam mı? bir, iki, üç başla. Hadi yakala yakala bas. Hadi sana güveniyorum. Bas bas bas. Başarabilirsin polis. Arkadaşlar polis. Polise fark attık yani, buradan da hızı belli oluyor ve dönüşünü de gördüğünüz yani bildiğiniz formüla gibi dönüyor. Bunu sürmesi çok zevkli yani. Normalde artık sokakta sürülecek bir araba değil ama bunu böyle sokaklarda da görebiliriz G T A'da. Normalde dediğim gibi bu hafta Last of Us çekiyordum. Ama bugün biraz yoğundu yani. O yüzden Last of Us'lar çok uzun sürüyor. Araya böyle bir G T A sıkıştırayım dedim. Hem kolay hem hızlı hem de güzel. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi formül arabası modifiye ettik. Bayağı da bir hızlı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla G T A için like atmayı unutmayın. Last of Us da yarından itibaren gelmeye devam edecek. Hoşça kalın. Bay bay.